Saadet Partisi olarak Bülent Kaya. Buyurun Sayın Kaya.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü yılındayız. Şanlı tarihimizin en yüksek mertebelerinden biri olan Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutladığımız bir haftadayız. Önümüzdeki hafta Genel Kurulu Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına girmiş olarak icra etmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla milletimizin kahramanlık ve fedakarlıklarıyla kazandığı istiklal mücadelesinin bize bıraktığı en büyük kazanım olan Cumhuriyet'in yüzüncü yılını biz de tebrik ediyoruz. Bu sebeple de iki bin yirmi üç yılı milletimiz için yalnızca takvimdeki sıradan bir yıl değil, iktidarın tutamadığı sözleriyle vaatler verdiği bir yıl değil, milletimizin gelecek için dönüm noktası olarak gördüğü bir yıl olarak görüyoruz. Çünkü iki bin yirmi üç kahraman milletimiz ve aziz şehitlerimizin iki bin dokuz yüz yirmi üç yılında inşa ettiği Cumhuriyetimizin tüm zorluklara rağmen dimdik ayakta durduğunu ve geleceğe uzanacağını gösteren bir dönüm noktası olarak görmekteyiz. Bu nedenle bu büyük günü anarken geçmişimizle gurur duymanın yanı sıra geleceğe dair büyük umutlar taşımak durumundayız.
Yanlışlık mı oldu ya?
Milletimizin kahramanlık ve fedakarlıklarıyla kazandığı istiklal mücadelesi bize özgürlüğün ve bağımsızlığın ne kadar değerli olduğunu öğretmiştir. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı bu değerleri sonsuza kadar yaşatma ve daha ileriye taşıma kararlılığının bir ifadesi olarak kalacaktır. Unutmamalıyız ki Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı sadece bir geçmişi anma değil, aynı zamanda geleceği şekillendirme fırsatıdır. Bu dönemde demokrasimizi daha da güçlendirmeli, adaleti tesis etmeli, eğitimde ve sağlıkta kaliteyi artırmalı, kadim sorunlarımızı birinci yüzyılda çözemediğimiz sorunları ikinci yüzyılda çözme iradesini ortaya koyacağımız bir yeni yüzyıl olmalıdır. İşte bu nedenle iki bin yirmi üç milletimizin birlik ve beraberliğini daha da pekiştirmek, huzur ve refah içinde bir Türkiye'nin temellerinin atılması gereken bir yıl olmalı. Kutuplaşmanın ve kamplaşmanın değil, kucaklaşmanın ve kardeşliğin ve çoğulcu bir demokrasinin yıl dönümü olmalıdır. Milletimiz iki bin yirmi üçü umut ve heyecanla beklediği, geleceğe dair büyük hayaller kurduğu bir yıl olarak görmesini isterdik. Ancak ne yazık ki Cumhuriyetimizin üzerinde bir ölü toprağı var. Cumhuriyet'in yetmiş beşinci yıl kutlamaları bugün bile hala sevinç ve özlemle hatırlanırken milletimizin gurur yılında iktidar bu büyük günü alelade programlarla geçiştirmeye çalışmaktadır. Aslında iktidar tıpkı Cumhuriyet'in yüzüncü yılına yakışır bir Türkiye inşa edemediği gibi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yakışır bir anla, anma ve anlama vizyonu da ortaya koyamamıştır. Bugün Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Türkiye gençlerini kendi ülkesine küstüren, onları müreffeh bir gelecek değil, endişe dolu bir hayat vaat eden bir ülke haline gelmiştir. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Türkiye, insanların mutlu bir gelecek için değil, günü kurtarmak için karın tokluğuna yaşadığı bir ülke haline gelmiştir.
Oysa aziz milletimiz yüzüncü yılında Türkiye'nin çok daha müreffeh, çok daha huzurlu ve mutlu olmasını arzu ediyordu. Maalesef bu hususlar gerçekleştirememiştir. Ancak biz bu hayali hayata geçirmek için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olan siyasi partilerimizin milletvekili olarak üzerimize düşen vazifeyi bir an önce yerine getirmek durumundayız. Değerli başkanım, sayın milletvekilleri, dün köprü ve otoyol ücretlerine bugünden itibaren geçerli olmak üzere bir zam kararı ortaya çıktı. Sayın Cumhurbaşkanımız dokuz Ocak iki bin yirmi üç tarihinde bugün bu sıralarda bulunan bakanların da alkışları eşliğinde iki bin yirmi üç yılı boyunca otoyol ve köprü ücretlerinin artırılmaması kararını aldık. Ülkemize, milletimize hayırlı olsun diye bir tweet paylaşmıştı. Altını kırmızıyla işaretledik. Bugün seçimden sonra ise üstünü çizerek bir zam kararı aldılar. Az evvel Anadolu Ajansı'na düşen bir haberde Cumhurbaşkanlığı İletişim Dairesi Başkanı Fahrettin Altun Bey bugün yürürlüğe girmesi gereken bu zamın sene sonuna kadar ertelendiğini ifade etti. Bir devlete ciddiyet yakışır. Madem siz Cumhurbaşkanı olarak bu sözü verdiyseniz bu git gel şeklindeki yaptırımlarınız kamuoyunun baskıları sebebiyle bunu geri almanızın bundan sonra atacağınız adımlarla ilgili ciddiyetinizi sorgular hale geldiğini de görmeniz gerektiğini ifade ediyorum. Dolayısıyla şunu net bir şekilde görüyoruz ki iki aylık köprü ve otoyol ücretlerine dahi muhtaç olmuş, bütçesi kara delik haline gelmiş bir ülke yönetimiyle karşı karşıyayız. Bir diğer husus da üzerinde durmak istediğim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri,
Beş dakika bitti. Buyurun.
Hatay Milletvekilimiz Can Atalay'ın hak ihlaliyle ilgili Anayasa Mahkemesi bugün beklenen kararını verdi. Elbette gecikmiş adalet adalet değildir. Bu hususla ilgili aslında bir Anayasa Mahkemesi kararının verilmesine dahi ihtiyaç yoktu. Çünkü bu konuda Anayasa Mahkememiz daha önce iki milletvekilimizle ilgili emsal karar vermişti. Ve bu Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız da maalesef Anayasa Mahkemesi kararını beklemeden onları bir an önce yürürlüğe koymuş, sonra o karardan rücu etmek durumunda kalmıştı. Evet, Anayasa Mahkemesi'nin gecikmiş olsa da bu kararı Türkiye'nin bir hukuk devleti olması açısından bir işaret. Ama yar, statükocu yargı bürokratlarının Can Atalay ve bu meclise kaybettirdiği beş ayın hesabını hep beraber sormak zorundayız. Çünkü kimse keyfi davranamaz. Anayasa Mahkemesi kararlarının herkese karşı bağlayıcı olduğunu, uymayan kişilere bir yaptırım uygulanması gerektiğini ifade ederek genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ederim.